Yok abi şuradan başlıyoruz işte. Bak bu arkadaştan başlayalım işte şimdi.
Kemal'in bir son
Kaydediyor. Kaydediyor, kaydediyor.
Aslan benim, Konyalı benim,
Kaydediyor. Kaydediyor abicim. Teker teker kaydedeceğiz. Arkadaşlar.
Hangi kanal abi bu?
Arkadaşlar.
<laughs>
Bunları ömür boyu saklayacağım ben.
Beni aldın mı oğlum?
Ömür boyu saklayacağım bu arkadaşları.
Beni aldın mı?
Aldım, aldım, aldım.
Çorapçıyı özellikle güzel çek.
Ben röportaj yapacaktım orada.
He.
Konuşmak isteyenlere Fırsat vereceğim.
uzaktan alalım.
Onu internetten yayınlayacağız.
Ee, internetten yayınlayabiliriz bak. Bak gerçekten internetten yayınlayacağız bunları.
Doğru
Yayınla da gönder
Getir o zaman beni de biraz daha çek.
Açtın sana git o tarafa. Git orada onun yanında durarsın.
Beraber yardımcı oluyorum röportaj için yardımcı.
Getir
Kameraman arkadaş, ben röportajı yapıyorum.
Konuşmak isteyen varsa konuşabilir. Beni de sen çek.
E, seni de ben çekeyim hadi. Hadi seni de ben çekeyim. Güzel poz ver ama yani. İnternete girecek bu çünkü. Evet.
Kardeş bu tarafına çek.
Geleyim ben bir baştan sona doğru o zaman.
Baştan sona doğru gel.
Şöyle bir geleyim abi.
Konuşmak isteyen arkadaşlar varsa konuşsun.
Evet.
Halil, Halil konuşsun Halil.
Yok gerek yok, tarih edersin.
Hangi kanal?
Çorapçı da girmiş oraya arkadaşlar.
Çorapçı
O uygulamadı onu çıkaralım biraz.
Bak vallahi bunlar delil ha. Herkes öyle diyor ona göre.
İnşallah. Allah Allah. Ne yapalım, uyuduk kaldık, gelemedik.
Münir. Münir unutmayalım arkadaşlar.
Anana mı gönderdin?
Ne? Çekiyor ya, çekiyor ya, çekiyor ya. Çekiyor, ayıp ya. Çekiyor arkadaşım ya, ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Halil,
Hiç yakıştıramadım.
Uykudan geliyor zaten değil mi?
Tabii tabii salla şimdi.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Ömür boyu saklarsın.
Evet evet. Evet.
Bugün serbest.
Bilgisayara atıyorum, Messenger'dan alıyorum.
Hadi. Hadi be. Arkadaşlar cümleten.